sevimli bir değer sizlere arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz hastanesize. Bugün sizlerle e, mutlu bir günümüzü, e, mutlu bir haberimizi paylaşmak üzere sizleri davet ettik. Sizler de bizi davetimizi davetimize icap edebildiniz. teşekkür ediyoruz. E, yaklaşık bir buçuk yıl önce faaliyete geçen Nemo Hospital Hastanesi, her geçen gün hizmet anı ve doktor kadrosunu e, genişleterek bu ve bölge halkına hizmet vermeye e, devam ediyor. E, Bugünkü sizlere paylaşmak istediğimiz haberimizin konusu da e, kıymetli hocamız Doşan Doktor Ali Bey, e, Medikal Onkoloji yani kanser hastalıkları tedavisi, kemoterapi e, tedavisi uzmanı olarak aramıza katılmasıyla ilgili bildiğiniz üzere ilimizdeki özel hastanelerin içerisinde ilk defa biz bu hizmeti başlatmış e, bulunuyoruz. Tabii ben burada bir teşekkürü e, burada zikretmek isterim. Sayın Bakanımız Doktor Fahrettin Koca Beyefendi, Sağlık Hizmetleri Genel Müdürümüz İhsan Ateş Beyefendi, İl Sağlık Müdürümüz Doktor Abdullah Solmaz Beyefendi ve İl Sağlık Müdür Yardımcımız e, Kemal e, Aydın Beyefendi'ye de özellikle teşekkür ediyorum. Bu süreçte bizlere çok yardımcı oldular. Sayın Bakanımıza da teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz kemoterapi hastaları beklemez, tedavisini erteleyemez. Çünkü bir tedaviye başladığında hiçbir işte kesintiye uğramadan tedavisinin sürekli bir şekilde devam etmesi gerekiyor. İlimizde hem e, kamu anlamında hem özel hastane anlamında bu alanda bir açık vardı ve insanlarımız Antep'e, Adana'ya, daha farklı büyük şehirlere gitmek zorunda kalıyorlardı. E, sayın Bakanımızla, bakanlığımız yetkilileriyle de biz bu konuyu görüştüğümüzde çok e, özel önem affettiler. Ve hastanemize e, bu alanda çalışma izniyle ilgili kıymetli hocamızı çalıştırabilmemiz adına gerekli izinleri hızlı bir şekilde verdiler. Tekrardan kendilerine hastane ve şahsım adına teşekkür ediyorum. E, tabii biz Nemo hospital olarak açıldığımız günden beri kendimize edindiğimiz düstur, şiar şu idi. E, artık Urfa'nın e, sezaryen yapan, bademcik ameliyatı yapan, e, bir akandist ameliyatı yapan bir hastaneye ihtiyacı yok. Bu artık ilde ve bölgeye... Hitap eden, diğer hastanelerde olmayan, insanların başka illere çeşitli maddi zorluklarla ve e, sağlıklarını kaybetme pahasını farklı illere gitme zorunluluğunu ortadan kaldıracak bölümleri e, açmak istedik biz. E, bunların başında daha önceki hizmetlerimizde perinatoloji riski geliyor ki biliyorsunuz ilimizin e, çok yoğun bir doğum oranı var ve bu da beraberinde yüksek riskli gebelikleri, işte bir takım özürlü engelli bebekleri bir arada getiriyor. Bu anlamda perinatoloji doçentimizle çalışmaya başladık. Akabinde yine Urfa'da hiçbir özel hastanede olmayan bölgeye hitap edebileceğimiz kemoterapi alanıyla ilgili Pimekli Hocamız sağ olsun bizimle beraber oldu. İnşallah Urfa'nın ve etraf illeri bu anlamdaki eksiğini kapatacağız ve insanların başka ilere gitme zaruretini ortadan kaldıracağız. Akabinde çok hızlı bir şekilde yine ilimizde önemli bir açık olan kalp cerrahisi ve anjiyo ünitemizde inşallah çok kısa bir sürede e, hizmeti hizmete alacağız. Belki günlerle sayılı bir sürede. E, onun açılışıyla ilgili de tekrar bir araya geliriz. arkadaşlar. <laughs> hepiniz hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki bugün burada olmaktan ve bu hizmet etmekten son derece mutluyum. Ve bu mutluluğu yaşamamız sağlayan emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Bizim aslında burada olmamızın önemli bir gayesi var. Ee, belki de uzun yıllardır bir eksiklik olan ortadaki onkoloji hastalarının, yani kanser hastalarının tedavisinin e, kimi zaman aksaması, kimi zaman gecikmesi, kimi zaman da çevreye gitmek suretiyle yaşanan olumsuzlukların önüne geçmek. Ee, burada mutluyuz çünkü biz inanıyoruz ki artık hastalarımız e, yollarda uğraşmayacaklar, yollarda zorlanmayacaklar. Zaten bizim hastalarımız oldukça kırılgan hasta, naif hasta, ee, belki bebek gibi tabir edebileceğimiz hassas hastalar. Biz bu hastaların artık Antep gibi, Diyarbakır gibi, yeri geldiği zaman Adana gibi çevrelere gitmelerini engellemek istiyoruz ve bunun da hastalarımızın faydasına olacağına inanıyoruz. Yeni açılan kemoterapi ünitemizi açmak üzere bir arada bulunuyoruz. İnşallah hastalarımıza şifa sağlarız. İnşallah ilimizin ve bölge illerin bu konudaki açığını kapatmış oluruz. Ee, başta hastalarımız olmak üzere bizlere, kurumumuza, Hospital ne Hospital ailesine ve tüm Urfa halkına da hayırlı uğurlu olsun. Ee, ya Allah bismillah daha önce devletle birçok sefer gittiğimizde doktor açı çok büyüktü. Ali Hoca'nın hastasıydı. Ali Hoca'yı buraya gelerek biz de buraya geldik. Urfa için çok büyük bir eksiklikti. Yani onkoloji bölümünde Urfa'da gerçekten çok büyük bir eksiklik giderildi. Ali Hoca'ya öncelikle teşekkür eder ve New York'ta bu anlaşmada bulunduğu için onlara da teşekkür ederiz.